Ey oğul! Dinle alakası olmayan meselelerde aksi vaki ise tartışmaya ve münakaşaya girme. Şimdi dinle alakası olmayan mesele ne demek? Dünyevi mesele. Dünyalık mesele. Bugün maalesef şu memlekette cinayetlerde diyelim daha doğrusu öldürülen, Türkçe tabiri pisi pisine, pisi ya boşu boşuna öldürülen meselelerde bakıyorsun hep dünyalık ve boş mesele. O kadar gereksiz, o kadar saçma sapan, o kadar yani alakası ya bu yüzden adam öldürülür diyeceğimiz meseleler yüzünden o kadar çok insan ölüyor ki ve kıymetli kardeşlerim baktığınız zaman rakamlar açıklanmıyor bile. Rakamlar açıklanmıyor. Niye? Yani gerçekten şu anda Türkiye'de yaşanan bu cinayetler haberlere zaten günlük haberlere yansıyan bakıyorsun en az 20-25 tane haberlere yansıyan. O da yani denk geliyor ya kameraya denk geliyor ya da işte haberlere bazıları mesela WhatsApp'tan atıyor, WhatsApp ihbaratından atıyor. Atılmayanlar harici neler var? Neler var? Şu memlekette hep dünyalık boş mesele. Arkadan korna çaldın, yan baktın, bilmem ne yaptın. Arkadaşım yani tartışmaya, münakaşaya girersen işin sonu maalesef cinayetle bitiyor. Ne diyor Lokman Hekim? Dinle alakası olmayan meselelerde aksi yani ters durum eğer vakiyse yani olmuşsa tartışma ve münakaşaya girme. Çünkü sen tartışmaya, münakaşaya girersen kardeşim işin sonu kavgayla biter. Bak bir söz var. Kadınla kavga yatakta, erkekle kavga bıçakla biter. Çok güzel bir söz gerçekten. Aslında bu meseleyi biraz açmak lazım. Erkek dediğin kadınla şakalaşmayacak arkadaşım. Anladın mı? Kadınla şakalaşırsan arkadaşım ense tokat yaparsın, ondan sonra kulağa parmak yaparsın. Ondan sonra Allah selamet versin, bir bakıyorsun mesajlaşmaya başlarsın. Gerçekten öyle. Kadınla şaka olmaz. Senin ne işin var ya? Senin kadınla şaka... Ya bazen gülüyorum. Ya bir de yani türbanlı dersin. İşte bu sözü bazen böyle söylüyorum. Kendimden böyle hani kendimden bile utanıyorum. Niye? Hani türbanlı dediğin zaman böyle hani açık kardeşler de yani türbanlar yapınca şey de açıklar yapınca hayır kardeşim. Türbanlı demek bir şeyi temsil ediyor demek. Bunu söylemekte çekinmiyorum. Türbanlı demek Allah Celle Celaluhu'nun örtün emrine riayet eden ve Müslümanları temsil eden bir kisvede gezen biri. Kapalıdan maksat budur. He, açık kardeşlere kafir demiyoruz. Ama senin saçının tek bir teli bile haramken 150 bin tane saç teliyle Allah Celle Celaluhu'ya isyan ediyorsun. Her neyse. Bakıyorsun kardeşim, kapalı kadın, kapalı kız her neyse abi ulu orta yani tabiri caizse sokak ortasında el alemin erkeğiyle şakalaşıyor. Ya diyorum sen ne yapıyorsun?
Ne var ki onda? O benim abim. Ne abisi ya? Senin abi dediğin sana nikah kıyar yani. Anladın mı kardeşim? Bu işin şakası yok. Sen abi diyorsun ama o sana bacım diyor mu? Dışından bacım diyor, içinden neler diyor belki de. Bu işin şakası olmaz. Niye şakası olmaz? Benim kalbim temiz de işte sizin kalbiniz pis de. Arkadaşım ben sana kalbim pis demedim. Şeytan diye bir mahluk var. Nefis diye bir mahluk var. Şeytanın, nefsin tek bir maksadı var. Seni cehenneme atmak. Şeytan sana diyecek ki ulan sen bununla şakalaşıyorsun. Sana hiç sesini de çıkarmıyor. Sana mı yürüyor lan? Alttan çalışır kardeşim. Nefis de verir gazı. Lan bu sana iş koyuyor. Bu motor mu lan der. Neyse her neyse <laughs> anladın sen onu yani, anladın mı? Der bunu der kardeşim, Allah Allah geliyor. Sual geliyor. Tanıdık arkadaşlardan geliyor. Ya bu bana böyle böyle davranıyor. Arkadaşım uzak dur da uzak dur uzak. Uzak duracaksın. Niye? Şeytan. Çünkü biz burada ne dedik? Şeytanın çocukları var. Şeytan çocuğunu her kadının kucağına oturtur. Bak her kadının kucağında bir şeytan oturur. Ve o karşısındaki erkeğe o kadını güzel gösterir. Ve o şeytan o kadına der ki saçınla oyna, kaşınla oyna, elinle kolunla oyna der. Vesvese verir. O kadın da aldığı vesvese takva ehli değilse, parantez içinde takva ehli değilse, yani Allah'tan korkmayan, Allah'tan korkan birisi yapmaz. Allah'tan korkmayan biri ise eliyle oynar, kaşıyla oynar, böyle yapar. Karşısındaki erkeğe dikkat çekmek için her türlü numarayı çektirir şeytan. Sen de erkek olarak dersin böyle izler. Lan bu beni mi kesiyor? Şeytan verir gaz alttan. Gerçekten böyle. Bunu herkes yaşıyordur çünkü. Ben anlatınca gözler gülüyor çünkü. <laughs> Yani tecrübe de var. Yani tecrübe var derken yani anlatıyorlar, duyuyoruz, geliyor sorular. Yani tanıdık bir abi söylüyor. Ya diyor bizim bir karşı komşu var diyor. Allah selamet versin. Ben ne zaman cama çıksam o da camda diyor. Aa, Hacı abi dedim uzak dur. Sen dedim öbür cama çık bundan sonra. <laughs> Gerçekten bak. Diyor ki ben ne zaman cama çıksam o da cama çıkıyor. Dedim ki sen dedim öbür camda iç sigaranı. Ben diyor sigara içme çok dedim. Sen dedim sigarayı bırakmayacaksın herhalde öyle gözüküyor. Sen dedim arka camda iç sigaranı. İşte öyle. Çünkü şeytanın bir maksadı var. Abicim bak bunları bazen biz böyle söyleyince hani bizi de atıyor, sallıyor diyorlar. Atıyor, sallıyor diyen varsa açsın Müge izlesin, açsın Esra izlesin abi. Kimin eli kimin cebinde belli kardeşim. Yalan mı arkadaşım? O onun karısıyla yatmış, o onun kocasıyla yatmış, o onun kızıyla yatmış, o onun karısıyla yatmış. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Biri kasapla yatmış, biri manavla yatmış. Ben mi söylüyorum kardeşim? Al haberlere çıkıyor. Boşandığı karısını bilmem neyle gören adam cinnet getirdi. Karısını sokak ortasında öldürdü. Adamı da 48 yerinden bıçakladı. Sonra kendi kafasına sıktı. Al sana haber. Yalan mı söylüyorum kardeşim? Allah Allah. Hayır biz böyle söyleyince de millet gerçekten hani şey diyor. Ya siz de amma abartıyorsun. Ne abartacağım kardeşim ya? Ne abartacağım? Biz bunları anlatıyoruz ki kardeşim yaşananlardan da örnek alın. El alemin karısına kızına sarkmayın. Niye? Senin o karıya kıza sarkmanı söyleyen şeytan. Şeytan der ki oğlum yürü. Bak bu var bunda bir şey. Yürü yavrum. Verdi. Çünkü bak şeytanın bir maksadı var. Her zaman söylediğimiz gibi Müslümanı Ebedi olan cehenneme sokmak. Ve maalesef erkeklerin en zayıf noktasından biri de neresi abi? İki bacağının arası. Öyle. İki bacağının arasının zayıf olduğunu bilen şeytan ne yapıyor? Diyor ki ben bu erkeği nasıl kandırırım diyor. Ben bu erkeği diyor karşı cinsle kandırırım. Anladın mı? Karşı cinslere mail varsa oluyor kardeşim yani. Yani öyle karılar var, Allah selamet versin. Mahalleyi sıradan geçiyor yani. Var. Var kardeşim. Ondan sonra erkek diyor ki bu bana yürüyor diyor. Kadın da diyor bu da bana yürüyor. Hazır yürümüşken diyor ortada buluşalım. Anladın mı? Mevzuyu nereye bağlayacağız? Erkekten yatağa bağladık. Erkeğe bağladık mevzuyu. Kadınla şaka yatakta, erkekle şaka ya kavgada ya bıçakla biter. Erkekle sen şaka yaparsan kardeşim adama ne haber lan? İnsan ne yapıyor? Ne lan böyle? Çünkü erkeğin bir gururu kibiri vardır. Her erkekte vardır bu. Her erkek, kimse kusura bakmasın. Ya benim 30 senelik arkadaşım. Yok arkadaşım. 30 senelik arkadaşım dersin. Bir gün böyle hani kafanın attığı zamana denk gelir. Sinirli olsun kardeşim. Adam o bana haber diyor. Tokadı koyuyor ensesine. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Adam belki morali bozuk. Belki canı sıkkın. Belki bir problemi var. Sen adama baba ne haber diyorsun, vuruyorsun. Adam sana dönüp bir tane koysa ne olacak? Al sana mevzu. Kadınla şaka yatakta biter. Erkekle şaka kavgada biter. Ya da bıçakla biter. O yüzden kadınlara karşı mesafeli olacaksın arkadaşım. Ha biz kadınlara karşı mesafeli olacağız diye bizimkiler daha da yanaşıyor. Vallahi billahi ya. Gerçekten şaka gibi yani. Uzak dur kardeşim. Çünkü dedim ya şeytan diyor ki o karı sana yazıyor. O karıya da gidiyor ki bu adam sana yazıyor. Siz diyor çok güzel yazışıyorsunuz. Şunun bir numarasını al. Belki hani bizim sofilerde de var bu ya. Bakın öyle serseriler geliyor biliyor musun? Hocam diyor bir kız var. Yazışıyoruz. Diyorum he sadede geldim. Bunun bir derdi var. Ben diyor benim diyor bir maksadım var. Kıza diyor İslam'ı tebliğ edeyim. Lan sahtekar ben de yedim bunu. <laughs> Numaraya bak. Kızla yazışıyormuş. He namaza başlayacağım. Nasıl başlatırsın namaza? Sen kızı namaza başlatacaksın diye Allah selamet versin. Hocam dersin bize bir muta nikahı kıy. Yaparlar kardeşim. Ben diyorum kardeşim uzak dur. Sakın ha, sakın ha. Var var bizim böyle serseriler var. Var ya bir de kızlarla yazışmasını bana atıyor. Kıza diyor namaza başla. O da diyor tamam uyudun mu? Uyumadım. Saat 12'yi geçmiş ha. 12'den sonra kızla mesajlaştım ya. Manyak mısınız oğlum? Sapık mısınız? Var böyle ha. Sakın öyle bir şey yapmayın. Sen ne dersin? Bu hanım ablayı da namaza başlatırım. Belki çarşaf giydiririz. At bakayım üstünde ne var? Ha, bir göreyim üstünde ne var? Sana da çarşaf çok yakışır ha. Ha, ondan sonra şeytan hemen devreye girer kardeşim. Hemen çamaşırının rengini sorarsın. Mesajla. Olur kardeşim. Şeytan çünkü bak ince ince yerden yakalar. Bir şekilde sana yolu yapar. Çünkü senin de şeytanın var, onun da şeytanı var. Bak şeytanlar cindir. Cinler bir anda dünyanın bir ucunda, bir anda dünyanın öbür ucunda olabilir. Vesvese var, nefis var. İşi başka yerlere bağlatmayın. Kudurukluk yapmayın. Kadınlardan uzak durun kardeşim. Karına yanaş. Her zaman söylüyorum kardeşim. Karına yanaşacaksın ya. Allah Allah. Sen helalin dururken, evde karın dururken, gidersin mahallenin ya da her neyse iş yerinde tanımadığın Ya arkadaşım senin ne işin var ama Allah Celle Celaluhu sana karını helal kılmış. Sen kalkıp da şeytana uyup, nefsine uyup, yine aynı meseleye bağlayacağım. Evdeki evlilerde hanım kardeşlerde kardeşim kocasına süslenecek. Biz böyle söyleyince de hanım kardeşler diyor ki sen diyor bize diyorsun ki akşam koca eve geliyor, saçlar böyle papaz gibi geziyor, pijaması her tarafı donu başı yırtık, kocayı karşılama diyorsun diyor. Ama diyor bizim kocalar diyor evde diyor donla oturuyor. Donu diyor buraya kadar çekiyor diyor. Atleti buradan kıllar fışkırmış diyor. Elinde diyor çay bardağı diyor. Benle ilgilenmiyor diyor. Bu da var. Şimdi bizim barzo erkekler de var. Barzo hepsi. Bazıları barzolar var. Bir de normal genel barzolar var. Sen karınla güzel geçineceksin ki bak ben sana şunu söyleyeyim kardeşim. Dışarıda zevk arayan, keyif arayan erkeklere söylüyorum. Ya da kadınlara söylüyorum. Sen kocana karşı sırf Allah rızası için, sırf sünnet üzere ve sırf ebedi hayata Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir şekilde göçmek için, ölmek için, kocamla aramı düzelteyim ya da karımla aramı düzelteyim diye birazcık birkaç adım atarsan bak sana yemin ederim Allah Celle Celaluhu sizin aranıza öyle bir muhabbet koyar ki Hazreti Adem'le Hazreti Havva gibi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hatice validemiz gibi, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma gibi olursun. Senin evinde çiçekler açar. Allah Celle Celaluhu sana öyle güzel evlatlar verir ki Hasanlar, Hüseyinler olur. Mus'ab bin Umeyrler olur. Ya ama kardeşim biz burada konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Habire şikayet geliyor. Mesajda şikayet geliyor. Kocam şöyle, karım böyle. Kocam şöyle, karım böyle. Kardeşim kendine bak. Sen karına karşı görevini yapıyor musun? Sen kocana karşı görevini yapıyor musun? He. Ondan sonra bak. Ben bir daha söylüyorum kardeşim. Akşam işten gelen kocayı güler yüzle karşılayacaksın. Tamam mı? Yatağında da güzel bir şekilde karşılayacaksın. Koca da hanımına karşı görevlerini tam manasıyla yerine getirecek. Neyse işi buraya kadar getirmişken yatağa da bağlayalım. Evliler için söylüyorum. Karınla yatakta oynaşacaksın. Karınla yatakta oynaşmak da sünnettir. Al sana. Sünnet kardeşim ya. Niye? Muhabbet olur kardeşim. Bodozlama mevzuya dalar gibi yapmayacaksın. Bunları da söyletiyorlar. Yapacak bir şey yok. Yakında yine Twitter'da manşet olacak. Yapacak ne konuşsak Twitter'da gündem olur. Allah bize de selamet versin. İnşallah evli kardeşler anlar. Alttan da sıcak buraya yandım buradan ya. Evet. Ne dedik? Ey oğul. Nereden nereye bağladık ya? Yapacak bir şey yok. Demek ki bunlar konuşulması gereken mevzular. Hani bir laf var ya, konuşana değil, konuşturana bakacaksın ve konuşulana bakacaksın. Ey oğul, dinle alakası olmayan meselelerde aksi vaki ise tartışmaya ve münakaşaya girme. Dünyalık meselelerde Allah rızası için münakaşaya girmeyin. İşle alakalı olur, evle alakalı olur. Herhangi bir şeyle bak, hiç fark etmez. Dünyalık meselelerde Allah rızası için tartışmayın. Çünkü erkeksen kavga ile bitiyor kardeşim. Çoluğun çocuğun var, evli barklısın. Ölmenin bir alemi var mı ya? Ne gerek var kardeşim? Tartışmayacaksın. Kavgadan uzak duracaksın. Münakaşa gibi dünyalık mesele. Ama ne olur? Bak şimdi ahiretlik mesele olur.
Adam ayet inkar ediyor, hadis inkar ediyor. Bir fetva duymuş, yanlış fetva duymuş, doğru gibi aktarıyor. Hemen müdahale edeceksin kardeşim. Höst lan, bir kendine gel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ayet inkar ediyorsun, hadis inkar ediyorsun. Yanlış. Bak bunun doğrusu bu. Bunu söylemen lazım. Dünyalık meselelerde münakaşa. Haklısın kardeşim. Allah senden razı olsun. Gerçekten öyle. Bak ben bunu her zaman söylüyorum. Ben biraz asabiyim ama gerçekten hani insan biraz böyle bunları düşündükçe kendini frenlemesi gerektiğini anlıyor. He, dünyalık mesele o zaman kendi kendine diyorum ki hiç gerek yok, bulaşma. Tamam kardeşim diyorum, sen haklısın, Allah razı olsun. Ama ahiretlik meselede kardeşim kimse kusura bakmasın, gürlerim vallahi. Gürlerim. Senin de gürlemen lazım. Adam açık açık ayetlere, hadislere, Allah'a ve Resulüne hakaret ediyorsa onunla tartışmaya da gireceksin kardeşim. Gerekirse onun kafasını kıracaksın. Gerekirse. En son nokta.